İslam tarihi fetihlerle doludur. Bu fetihlerin en önemlilerinden biri bana göre İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethinde neler elde ettik? İstanbul'un fethinde neler oldu? İslam'a dair neler gelişti? Bugünkü videomda size bunlardan bahsedeceğim. İstanbul'un fethi Osmanlı Padişahı II. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet tarafından 29 Mayıs 1453 tarihinde gerçekleşmiştir. O dönemde Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan Konstantinopolis, stratejik konumu nedeniyle hem Doğu hem Batı dünyası için büyük önem taşımaktaydı. Ayrıca İslam dünyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde geçen müjdenin bir hedefi olarak manevi bir değer taşıyordu. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur diye buyurmuştur. Fethin hazırlıkları. Fetih öncesinde 2. Mehmet kuşatma hazırlıklarına büyük önem vermiştir. Rumeli Hisarı'nın inşası bu dönemde başlamıştır. Boğaz'dan gelebilecek yardımları kesmek için Rumeli Hisarı inşa edilmiştir. Şahi topları. Macar Usta Urban'ın yardımıyla devasa toplar dökülmüştür ve bu toplar sayesinde İstanbul'un surları yıkılmıştır. Donanmanın güçlendirilmesi, karadan gemileri yürüterek çok önemli bir strateji uygulamıştır Fatih Sultan Mehmet. Kuşatma 6 Nisan 1453'te başladı ve yaklaşık 53 gün sürdü. Şehir surlarının sağlamlığı ve Bizans'ın direnişi nedeniyle zorlu bir savunma göstermesine rağmen 29 Mayıs sabahı Osmanlı ordusu şehre girmeyi başardı. II. Mehmet İstanbul'u fethederek Fatih unvanını aldı. Bu fetih neticesinde İslami bazı kazançlar da oldu. İslam'ın yayılması. İstanbul, İslam dünyasının yeni kültürel ve dini merkezi haline geldi. Fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı camiye dönüştürerek İslam'a kazandırdı. Peygamber Efendimizin müjdesini Fatih Sultan Mehmet gerçekleştirmiş oldu. Siyasi olarak da bazı kazançlar elde ettik. Osmanlı'nın güçlenmesi. Fetihle birlikte Osmanlı Devleti bir dünya imparatorluğu olma yolunda önemli bir adım attı. Doğu Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Osmanlı, Doğu Akdeniz ve Balkanlarda daha güçlü hale geldi. Kültürel ve ekonomik bazı kazançlar da elde ettik. İstanbul'un fethiyle